Sen yapmazsın.
E söylesene be adam, delirtme adamı. Otur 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 otur. Oturduğun yerden söyle.
Kulağına söyleyeyim. Yerin kulağı vardır. Bir duyan muyan olmasın diyeyim ha.
E manyak mısın be adam? Biz neden bahsediyoruz, sen neden bahsediyorsun? Çık çık dışarı. Şekerimi alt üst ettin. İ- İnsülin yollayın bana.
Ne kızısın anlamayayım ki. İskender Bey'e şeker iğnesini vereceğim.
Dayı adamın her tarafından şeker fışkırıyor. Ne dedin ki bu adam böyle delirdi?
Bir şey demedim. Darbe darbe diye kıvranı diye nasıl yapacağını söyledim işte.
Nasıl yapacakmış ki dayı?
Sana ne? Sana söylesem sen mi yapacaksın ki?
Ya dayı merak edeyim. Ben de insanım.
Ya dedim ki bizim köyde Selo dayı var. Ha, yağmur yağmayınca Selo dayı çıkarırlar bir tepeye. Başlıyorlar orada köylülerle beraber yağmur duasına. E işte dedim sen de seninkileri al çıkın bir tepeye başlayın darbe duasına. E yağmur duayla yağı da darbe niye duayla olmasın? Haydi bari siz yapamıyorsunuz, bırakın Allah yapsın.
E ne dedi dayı?
Çık dışarı, çık dışarı. Yok ya bunlar sevmiyor. Vallahi sevmiyor.